Ne kadar su?
А воды сколько?
Сколько воды?
двенадцать тонн.
он iki ton.
Ne kadar havada kalabiliyor?
А сколько летит, может лететь, находиться в воздухе, сколько может?
Находиться в воздухе порядка пяти часов.
beş saat kadar.
F otuz beş. Vermiyor musunuz? Peki. Biz kusura bakmayın. O konuda da yine tedbirlerimizi alırız, başka yerlere döneriz. Şimdi F otuz beş ile ilgili biz bir milyar dört yüz milyon dolar ödeme yapmışız. Şu ana kadar dört taneyi Amerika'da pilotlarımıza teslim ettiler ve ülkemize gelmesine müsaade etmiyorlar. Ondan sonra Patriot'ı niye bizden almadınız da gittiniz S dört yüzü aldınız diyor. Ya biz yaptığımız sözleşmeye uyarız. Ama biz ta Sayın Obama döneminde bize verilmesi gerekenleri alamadık. Kongre müsaade etmedi dediler. Buradan ben tabii şimdi Amerika'nın kongresine de sesleniyorum. Diyorum ki biz Obama döneminde Patriot almayı arzu ettiğimiz zaman siz vermediniz. Sayın Trump döneminde şimdi yine engel olmaya çalışıyorsunuz. Biz paramızla alıyoruz. Paramızla vermiyorsunuz. O zaman biz ne yapacağız? Kim verirse ona gideceğiz. Rusya ile her türlü anlaşmamızı yaptık. İşte verdiler. Biz size bak aldık. Alıyoruz. Ama siz yine de verecekseniz biz sizden de Patriot alırız dedik. Ama yine vermediniz. Hala vermiyorsunuz. Farklı farklı öneriler getiriyorsunuz. Ve kongre müsaade etmiyor diyorsunuz. Kusura bakmayın. Biz şu anda bütün tedbirlerimizi en ideal şekilde almak durumundayız. Ve alacağız. F otuz beş vermiyor musunuz? Peki. Biz kusura bakmayın. O konuda da yine tedbirlerimizi alırız, başka yerlere döneriz. Bu konuda da çalışmalarımızı ayrıca yaptık, yapıyoruz ve yapacağız. Çünkü biz eli bağlı duramayız. Biz seksen iki milyon vatandaşı olan Türkiye'yiz. Ve Türkiye'de Bay Kemal veya dirsek temasında olan adamları yok. Türkiye'de AK Parti var.
Özellikle Avrupa'nın bu konuda Türkiye'ye çok büyük borcu olduğunu kimse inkar edemez. Bu gerçeklere rağmen P Y D'ye verilen destekle on binlerce tır dolusu bütün silah, mühimmat, her şeyi ücretsiz veriyorlar. Kime veriyorlar? Terör örgütüne, P K K ve yandaşlarına. Kim veriyor? Bizim stratejik müttefikimiz olarak görünenler veriyor. Ya biz paramızla almamız gerekeni alamıyoruz ama terör örgütlerine bunlar silahları veriyor. İstikbal göklerdedir parolasıyla son dönemde Türkiye olarak havacılık alanında önemli hamlelere imza atıyoruz. Türk Hava Yolları küresel ölçekte en geniş hava taşımacılığı ağlarından birine sahiptir. Havalimanlarımız Avrupa'nın en çok yolcu ağırlayan alanları arasında yer alıyor. Türk Hava Yolları yüz yirmi dört ülkede iki yüz elli sekiz şehre sefer düzenliyor. Dünyanın en büyük havalimanlarından İstanbul Havalimanı'nın ilk etabını bu sene devreye aldık. Temennimiz odur ki İstanbul Havalimanı tüm aşamalarıyla faaliyete geçtiğinde yıllık iki yüz milyon yolcuyu ağırlayacaktır. Bunun yanında savunma, havacılık ve uzay teknolojilerinde söz sahibi bir ülke haline geliyoruz. Dünyanın en hızlı büyüyen havacılık şirketleri arasında yer alan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ihracat rakamlarını her yıl artırıyor. iki bin on sekiz yıl sonu itibariyle savunma ve havacılık sektörümüzün toplam ihracatı iki buçuk milyar dolara ulaştı. Yeni nesil temel eğitim uçağımız Hürkuş on bir Temmuz iki bin on altı tarihinde Avrupa Havacılık Emniyet Ajansı'ndan tip sertifikası aldı. T yüz yirmi dokuz Atak helikopterimiz birçok ülkenin envanterine katmak istediği araçlar arasındadır. İnsanlı, insansız hava araçlarının üretimi konusunda da kısa zamanda büyük mesafeler aldı. Beşinci nesil Milli Muharip Uçak Projemiz T F X göz bebeğimizdir. Uçağımızın birebir modelini Haziran ayında Paris Havacılık Fuarı'nda sergiledik. Projede geldiğimiz aşamayı paylaştık. Saygıdeğer misafirler, Türkiye ile Rusya arasındaki samimi ve yakın diyalog, zengin tarihi geçmişe dayanan köklü ve çok boyutlu işbirliğinden besleniyor. Rusya'dan ülkemize gelen turist sayısında rekor üstüne rekor kırılmaya devam ediyor. Bu yıl yaklaşık altı milyon Rus turistin ülkemizi ziyaret etmesini bekliyoruz.
Aramızdaki ticaret hacmi yirmi beş milyar doları geçti. Hedefimiz ise yüz milyar dolardır. Havacılık ve uzay teknolojileri alanında Rusya ile geliştirmekte olduğumuz sinerjinin ikili ilişkilerimizi daha da derinleştirmesine yardımcı olacağına inanıyorum. Sayın Putin'e nazik daveti için bir kez daha şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. MAKS iki bin on dokuzu kendi alanının lider fuarlarından biri olarak görüyoruz. Malumunuz bizim de bu sene on dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz İ D E F fuarımız var. Ayrıca MAKS iki bin on dokuz tarzı özellikle gençlerimize yönelik İstanbul'da Teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'ni de düzenliyoruz. Geçen yıl ilkini gerçekleştirdiğimiz festival beş yüz elli binden fazla ziyaretçiyi ağırlamıştı. on yedi yirmi iki Eylül iki bin on dokuz tarihlerinde gerçekleştirilecek bu seneki etkinliğe ise bir milyonun üzerinde katılımcı bekliyoruz. Sayın Putin başta olmak üzere tüm Rus halkını festivalimize beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Ne kadar su?
Сколько воды?
двенадцать тонн.
Он тонн.
Ne kadar havada kalabiliyor?
А сколько летит, может лететь, находиться в воздухе, сколько может?
Находиться в воздухе порядка пяти часов.
Beş saat kadar.
Özellikle Avrupa'nın bu konuda Türkiye'ye çok büyük borcu olduğunu kimse inkar edemez. Bu gerçeklere rağmen P Y D'ye verilen destekle on binlerce tır dolusu bütün silah, mühimmat, her şeyi ücretsiz veriyorlar. Kime veriyorlar? Terör örgütüne, P K K ve yandaşlarına. Kim veriyor? Bizim stratejik müttefikimiz olarak görünenler veriyor.